Vay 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 sahip ne iyi ettin bu koltukları dışarı çıkarttın böyle ya. Oo şimdi açık havada yan gel akşama kadar şöyle uzanayım şöyle. Oh mis mis mis. Güneş de var bahar da geldi. Oh çöp kutusu da yanımda istediğim zaman girip karıştırabilirim. Akşama kadar kebap valla. Kedi kedi sana diyorum. Hmm. Kalk sabahtan beri uyuyorsun. Kalk da oynayalım. Lan oğlum bir rahat bırak be. Oynayalım ya ben çok sıkıldım hadi. Bir rahat vermedin hastamızın nesil pis kanguru. Nereye gitti ya? Anne, ne zaman yemek yiyeceğiz? Karnım acıktı benim. Ya şu tabağa bir şeyler koyun ya iki saattir burada bekliyorum anne. Şuna bak, bir de tabakta kayı var. Acık oldum bu kayyu ya da. Aa acıktım. Kuş, hey kuş, gelsene buraya. Çok karnım acıktı. Yaklaş bakayım. Yaklaş yaklaş. E Anam. Ya kızım o ne biçim dudaklar? O nasıl bir duruş ya? O nasıl bir poz ya? <gülüyor> <gülüyor> Aa ne değişik bir yumurta. Üstüne yatayım da civciv çıksın. E sonra da yerim. <laughs> lan bu hareket ediyor. Anam. Anam. Lan. Oy, ulan ne yemişiz be? Ulan çok yemişiz valla. Ya sen ne biçim bir kedisin Minnoş? Oy. Bir daha sana Minnoş demeyeceğim zaten Minnoş'a benzer bir halin yok. Şuraya bak. Sus sus devam et devam et iyi geldi böyle. Oy. Maskeli beşler filminde kedi var mıydı acaba? Hmm. Fena olmadı yakıştı. Sanırım olsaydı benim gibi olurdu. Haha <laughs> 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 şekerlikten kask yaptım nasıl yakışmış mı? <laughs> Oy ne oluyor ya? Tekir. Ben yokum, ben yokum. Kimse beni görmedi. Hatta ben bile görmedim. Ay ne tatlı şeysin sen bakayım. Lan, tatlı kedici. Lan açın şu kapıyı. Lan açın lan açın. Kıza bak lan. Öf. Lan, lan aç, açsanız oğlum. Lan yerim ben bu elleri yerim ha. Of of of. Lan hey o ne? Lan en sinir olduğum şey karşımda gevşek gevşek sakız çiğneyen. Lan hey. Lan. Çak bakalım şapşik. Sen de çak. Sen de çak. Sen de çak ezik. Çak bakalım tipsiz. Bir de gülüyor salaklar ya. Mama. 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 Ne oluyor ya? Acıktım ya. Mama. Anam bu gidişle bu beni yiyecek. Kaçayım en iyisi. Oğlum. E, efendim öğretmenim. Geç bakayım sınıfına. Koridorlarda dolaşma. Gitti mi lan? Ulan gıcık oluyorum şu nöbetçi öğretmene. ha. Oğlum kalksana üstümden. Üstümden kalk diyorum sana. Ay. Özür dilemezsen kalkmam. Bu oğlum pırt mı yaptın? Çok iğrenç kokuyor ya. Allah Allah. Bu ne hayvanı böyle ya? Ne kadar değişik bir şey. Allah Allah çok değişik kokuyor bir. Şuradan da bir bakayım bu. Anlamadım bir türlü. Anam. Hop kaptım. Ehe. Yaşasın sonunda beklediğim ekmek geldi. Oh sıcak sıcak taze taze. Teşekkürler sahip teşekkürler teşekkürler. Önce ısırsam mı ikiye mi bölsem dilim dilim mi yesem karar veremedim bir türlü. E, gel bakalım önce sana sarılayım şöyle hasret giderelim. Şöyle uyuyalım beraber. E, uyumayalım yok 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 uyumayalım. Ben seni koklayayım. Lan mis gibi kokuyor. Lan önce... Zavallı avın bundan haberi yok. Vahşi aslan avına usul usul yaklaşıyor. Rüzgarı karşısına almış ve saldırmak için zaman kolluyor. Yakaladım seni. Ee... Ha ha ha. Hiç komik değil. Sence de öyle değil mi? Boncuk arkadaşın sana videolu mesaj bırakmış bak. Dinlemek ister misin? O kim lan? Allah Allah. Bakayım kimmiş? Aa Necat abi. Yeter artık bu kadar ders çalıştığın hala Geç saatlere kadar çalışıyorsun. Yorma kendini. Hadi artık bırak. Oynayalım biraz. Bırak şu kalemi elinden. Bırak da oyun oynayalım diyorum sana. Anlamıyor musun beni Nalan? Söz konusu uzun atlama olunca, bisiklet üstüne yoktur. Ha? Pardon sahip. Of! Açlıktan ölüyorum. Şu balığı buradan indirmem lazım. Asılıyorum, asılıyorum. inmiyor. Ne biçim asmışlar bunu buraya. Ey, köpek! Çekilir misin? Çekilir misin popomdan? Rahat bırak beni. Ya. Şu pembe oyuncağı şuradan almam lazım. E, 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 e. Lan ya? Ya, bu oyuncağı buraya koyanım var ya ben, ben gel lan buraya. <laughs> Allah'ın cezası. Mama zamanlı pisipisiler. Çok Mama, zamanı bizi ee, çok mama, mama, Aynı mama, de, de, mama, de, ma. ya, Ce de, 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 da, mama, da, 가서, da, Ay, mama, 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 Sahip, bundan sonra bu poşetlerden al. <laughs> hmm, fena değil. Evet, mama kokuyor. Hala mama kokuyor. İyi yiyebilirim. Şoförlere bir şey söyle de bana yolu versinler. Karşıya geçmem lazım. La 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 Şey de geç artık. La, acele et pisi pisi. Bekleyin biraz bekleyin acele etmeyin. Hey kedi senin yüzünden bir şey geç kalıyoruz. Çabuk ha. olsana şapşal kedi. kapayın çenenizi. Sahip hayırdır? O ne o elindeki cep telefonu? Lan tıraş makinası mı Ne yapıyorsun sahip? yavaş ol lan lan çekerini. Lan oğlum ne lan. lan o ne oğlum lan? Lan oğlum sen benim tüyümü kestin? Ulan vallahi hiç yakıştıramadım çok ayıp sana. Evet evden kaçış planımın son aşamasındayım. Bu ipleri balkondan aşağı sarkıtıp evden kaçacağım. Hıh, ha, bir plan. E, evet, ama sanırım sahip beni gördü. En iyisi e, en iyisi iple oynuyormuş gibi yapayım. İple oynayan kedi numarası yapayım. Evet evet en iyisi bu. Hop. Hop. Hoppa. Ver bakalım ipi. E, sahip. Bak tamam tamam yeter artık tamam. O ipi bana ver en iyisi tamam mı sahip. Bak şimdi anlamıyor musun? Oy. Ip... Bana, e, o ip bana lazım diyorum.